Gece üç. Apartmanda herkes uyurken günlerdir boş olan kapıcı dairesinden ışık sızıyor. Oysa kapıcı on gün önce ölmüştü ve daire mühürlüydü. Komşular polisi çağırıyor. Ekip geldiğinde mühürlerin hiç bozulmadığını görüyor. Yine de kapı kırılıyor. İçerisi karanlık, tozlu, havasız. Her şey yerli yerinde. Sadece masadaki lambanın yanıyor olması hariç. Polislerden biri masaya eğiliyor. Tozların üzerinde tek bir detay parlıyor. Taze bir el izi. Işığı kapatıp incelemek istiyorlar. O anda içeriden hafif bir tıkırtı geliyor. Sanki biri köşede hareket ediyor. Işık yeniden açılıyor. Kimse yok. Ama masa lambası yer değiştirmiş. Ekip daireden çıkarken koridorda titrek bir fısıltı yükseliyor. Polisin adını söylüyor ve ses ölen kapıcının sesine ürpertici biçimde benziyor.